Hepinize selam gicolar. Bugün sizlerle birlikte FallGuys oynayacağız. FallGuys oynamamın sebebi var. Bugün minik gicoların karne günü. Onlara özel bir video yapmak istedim. Umarım minişler de bu videomu beğenir. Hadi bakalım geçelim videoya.
Yeha! Aşağıya doğru düşüyoruz arkadaşlar galiba oyun alanına. Hadi bakalım. Yavaş yavaş başlasın oyun. Şu an oyuncu aranıyor. Ya da server'a bağlanıyor. Connecting to server. Connecting to. Evet, İngilizcem bayağı muhteşem üstü. Waiting for players. Oyuncular bekleniyor. Oyuncular geldi. İlk oyunumuz How to Play. How to Play. Tea time. Çay zamanı. Hadi bakalım. Bir güzel çay içelim. Başla artık. Başla artık. Başla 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 başla. Birinci 740 point. İkinci 725 point. Üçüncü 712 point. Bu puanlarımızın önemi birinciliğimizi etkiliyor diye biliyorum. Ne diyor? Navigate the obstacles and get to the finish line. Ay, ben okuyana kadar bitti bu. Biz neredeyiz? Evet, öndekiyiz. Koş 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 koş. Zıpla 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 zıpla. Koş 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 koş. Koş. Zıpla. Vur bana, vur bana, vur bana. Koş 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 koş. Oh. Koşuyoruz şu an. Koşuyoruz koşuyoruz. Bitirmem lazım. Bitirmem lazım. Evet, buradan gitmeyelim. Şuradan gidelim. Hop, zıpla. Tut. Tuttu. Buraya geçtik. Hadi bakalım, zıpla. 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 Hop. Böyle geçtik. Zıpla. Hop. Hop. Aa, düştük. Koş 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 koş. Koş koş koşuyor. Evet. Evet. 8. olduk arkadaşlar ya. Tüh. Neyse, birinci olamasak da yine de parkuru tamamladık. Baksanıza, parkura daha başlamayan var. Veya parkurda ölen. Ya ölüm yok da işte. Evet, oyun burada sona erdi. Biz %50 bir puan aldık. 712. 24 kişi kalmış. Evet, yeni oyunumuz bekleniyor şu an. Bakalım yeni oyunumuz ne olacak? Slime Cycle. How to play. Burada biz düşmemeye çalışacağız arkadaşlar. Düşersek slime oluyor, her yerimiz yapışıyor falan.
Ve bir dakika, anlamadım ben bunu ya. Koşacak mıyız böyle? Ne yapacağız? Böyle koştuk. Evet. Birinci olduk. Burada birinciyiz arkadaşlar. Basitmiş bu oyun aslında. Oo, bayağı kişi elendi. 15 kişi kaldık. Hadi bakalım. Yeni oyuna geçelim. Yeni oyunumuz ne acaba? Çok merak ediyorum. Bu ne? Sort it out. Out play. Put the eggs, blocks and basketball in the right zone to score 4 points. Yumurtalar diyor. Anlayana kadar gitti zaten. Neyse şöyle bir spontane ilerleyelim bakalım. Ne lazım? Basketbol topu. Koş koş koş, yakala yakala. Çaldılar onu benim elimde. Onu ben alacağım, onu ben alacağım. Hayır hayır, o benim, o benim. O benim, tuttum tuttum tuttum. Ne yapacağım bunu? Niye bıraktı? Aa. Ben istiyorum basketbol topumu, ver bana. Topumu ver bana. Ver onu bana. Nereye gitti o? Yumurta. Yumurta ne işe yarıyor? Yumurta. Ya ağlayacağım şimdi ya. Bana top lazım. Bana top ver bana. Attı gitti ya. Yumurta. Tuttum yumurtayı. Ne yapacağım bunu? Ne yapacağım ben bu yumurtayı? Karşı rakibin şeysine mi atacağım? Ne yapacağım? Rakip mi var burada? Attım. Aa! Ben de gidiyorum. Evet. Bunu tuttum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bu ne? Attım buraya. Ne lazım bana? Evet. Şu topu yakalarsam. Yakaladım. Aa, bırak beni. Hayır. <laughs> Top, top, top. Atalım şuraya. Ne olacak? Arkadaşlar topu buraya atmamız gerekiyormuş. Çok zamanımız kalmadı. Biraz geç anladım. Ah be. Attım buraya. 2. Attım buraya. 3. Ah be. Tüh. Birinci olamadık. Neyse arkadaşlar. Ben kafayı koydum. Bu sefer birinci olamadıysak illaki birinci olacağız. İzleyelim, görelim. Devam ediyoruz. Asla pes etmek yok arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Göklerde kartal gibiydim. Neydi, bir tane daha şarkı vardı, türkü vardı ya. Neydi onun adı? Her neyse, aklıma gelirse sizlerle şarkılarımı paylaşırım arkadaşlar. Benim bir de enfes bir sesim var. Ses tellerimin hayranıyım. Evet, bir bağlanamadı gitti server'a. Evet. 31. Bir kişi aranıyor. 32. Yine aynı puanlar arkadaşlar. Puanlarımız hep stabil olarak kalıyor ve değişmiyor. Clumsy Caverns. Ne istiyor? Reach the finish. Bitir diyor artık diyor, hani şey yapmaya gerek yok. Şu an sallıyorum arkadaşlar. Umarım içinizde İngilizcesi çok iyi olan arkadaşlarımız bunun ne olduğunu biliyordur. Sadece finish'i biliyorum. Buradaki şeyler de kontrollerimizi söylüyor arkadaşlar. İşte hangisi zıplamaya yarıyor, hangisi uçarken tutmaya yarıyor falan. Evet, oyunumuz geldi. Biraz değişik duruyor. Koşalım. Yeah. Hop. Ne? Uhu. Uhu. Evet, güzel, eğlenceli. Sevdim. Zıpla. Zıpla. Hop. Hayır, hayır. Aa. Neyse. Zıpla. Zıpla. Evet. Zıpla. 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 Hop. Tamam. Uhu. Ne oldu? Neden tekrar başlattı? Yine kayalım. Buna koşalım. Aa, elim çarpıyor diye. Tamam, anladım. Şöyle sağdan sağdan gidelim. Tamam. Sola dönecekmişiz. Ah, solda topçuklar var. Tut. Hayır. Zıpla. Kaç. Geliyor geliyor. Topçuk geliyor. Aa! Evet, güzel kurtulduk ha. Demiştim arkadaşlar, benim reflekslerim konuşamadım. Reflekslerim kuvvetlidir. Şöyle sağdan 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 gidelim. Bu ne? Zıplayalım. Aa, zıplayamıyormuş üzerinden. Ne yapıyoruz burada? Şu deliklere atlıyoruz galiba. Bekleyelim burada. Evet. Hepimiz doluştuk. Hop. Dur dur, burada bekleyelim. Tamam, yine kalkalım. Hop. Aa!
Tamam. Tamam tamam, geçtik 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 geçtik. Yine bitmez. Ah, düştüm gene. Ah, yine düştüm. Aa, olmuyor. Aa, yapamadım. Dur. Şimdi sakince bekleyelim. Hop atlayalım. Hop atladık. Tamam, burayı geçtim. Şimdi evet, burayı da geçtim. Hayır. Yine düştük be. Neyse, buradan başlatıyormuş. Yine böyle gidelim. Bir de şöyle zıplayalım. Of. Olmuyor ya. Delireceğim şimdi. Neyse, 9 kişi daha yapmış. Deneyelim. Denedikçe yapacağız. Hop. Tuttum. Tuttum be. İşte bu. Hadi bakalım. Woohoo. Evet arkadaşlar. Oyunumuza devam edebileceğiz. Diğer arkadaşlarımız parkurda hala cebelleşiyor. Bir tane fıstık. Bir tane duba. Bir tane inek. Bir tane mavi. Ha, bu geliyor. Bu bitirdi. Evet. Fıstığımız da bitirmiş. Hop. Antivirüs şeysi daha yuvarlak topçukların orada. Ama niye zıplamıyorsun? Dubamız ne yapıyor? Etrafı izliyor. Maviş. Yeşil. Ah, bunlar kaldı. Elendiler. Oo, bayağı kişi elendi arkadaşlar. Bakalım finalistimiz kim olacak? Tabii ki ben. Evet, yeni bir oyun aranıyor şu an. Oyunların hiçbirisini bilmiyorum. Umarım kolay bir oyun olur. Ve tahmin edebileceğim türden bir oyun olur. Hepsini mantıksal olarak ilerliyorum arkadaşlar. Yeni oyunumuz geldi. Chicken Glitch. Ne diyor? Tavuk diyor. Tavuk ile puan toplayacağız galiba ama nasıl toplayacağız? Neyse, izleyelim. Biraz etrafı izleyelim ne yapıyorlar diye. Ondan sonra biz de aynısını yaparız. Ha, şu havada uçuşan tavukları ne yapacağız? Hop. Aldım mı? Yok, alamadım. Kimse alamadı. Evet, aldım. Aa, alamadım. Alamadım. Nasıl alacağız biz bunu? Aa. Dur şimdi mantık yürütüyorum.
Evet. Bir dakika. Ah, nasıl vurdu bana? Hain. Ben de almak istiyorum. Bana da ver. Tavuk istiyorum ben. Aa. Aa. Arkadaşlar şaka mı? Ah. Çok hızlı vurdu be. Aha. Tuttum seni. Q ile tutuyormuşuz arkadaşlar. Buna ne yapıyoruz? Tuttum. Bu ne? Ah. Şimdi anladım. Toplara vuruyormuşuz. Tamam. Aa, vuramadım. Aha vurmuşum. Top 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 lazım. Tavuk lazım, top lazım, tavuk lazım, top lazım. Al sana bombe. Vurduk. 6 olduk. 15 tane yapmamız gerekiyormuş. Gicolar. Hop. Yine vurdum. Yes be. Biraz geç anlıyorum ama anlıyorum arkadaşlar. Huu. Ah kafam. Ona ben vuracağım, ona ben vuracağım. Vur. 12. Son bir kaldı arkadaşlar. Dördüncü mü bitireceğiz yoksa? Artık vur bey şunlara, vur artık, vur vur. Of. Neden neden? Saymadı. Kafayı yiyeceğim ha şimdi. Evet şuna vur. Vur. Aa. Arkadaşlar şaka mı? Vur artık. Evet be. Oh. Bunu da bitirdiğimize göre çok şükür. Diğer arkadaşlarımızı izleyebiliriz. Bir tane eşeğimiz kalmış. Etrafta dolanıyor öyle. Evet oyun bitti. İlerlememiz son sürat <laughs> konuşmayı unuttum. Devam etmektedir arkadaşlar. Yeni bir oyun daha geliyor. Hadi bakalım. Aha, final oyunu. Bakalım kim finalist olacak? Kesin ben olacağım arkadaşlar, yani buna garanti verebiliyorum. Ne diyor? Don't fall off. Düşme diyor galiba. Hop. Düştüm ben bile. Ne yapacağız? Koşacağız. Koştum. Hop.
Hop zıplayacağız arkadaşlar herhalde. Zıpladık. Zıpıdıcık. Zıpıcık. Hadi zıplayalım. Zıpla. Zıpla. Aa, diğer ikili şeyler de aktif olmuş. Hop zıpla. <gasps> Zıpla. 4 kişi elenmiş arkadaşlar. Zıpla. Aa, orta kısım gitmek üzere. Gitti orta kısım. Zıpla. Zıpla. 5 kişi elendi arkadaşlar. Zıpla. 6 kişi elendi. 7 kişi elendi. Kaç kişiydik? 9 kişi miymiş? 2 kişi kaldık arkadaşlar. Evet, ben bu oyunu alırım demiştim arkadaşlar. Ve alacağım. Hop. Hop. Aa! Hayır ya. Hayır. Sonuna kadar gelmiştim ben ya. Bu neredeydi ki? Ben bütün alanı taradım, aladım. Aradım. Kimseyi bulamadım. Kimse yoktu. Haksızlık, hile var. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Evet. Oyunumuz Might the G. Yine bu haritayı bitirmek olacak arkadaşlar. Bunu sanki oynamıştık bir kere. Yaparız ya. Bunda kesin birinci olacağız. Kesin biz kazanacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyun başlasın. Koş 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 koş. Buradan gidelim. Şöyle gidelim. Hop. Hop. Aa! Neyse koş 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 koş. Şöyle düşmeden ilerleyebilirsek muhteşem olacak. Muhteşem olacak. Zıplayalım. Şuradan gidelim. Evet evet, iyi ilerliyoruz şu an. Hop. Çarpıştık. Evet. Beni takip ediyorlar. Evet arkadaşlar. Baktılar bu birinci olacak. Finalisti takip edelim diyorlar. Şöyle hızlı hızlı koşalım. Bunlara bir fark atalım. Koş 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 koş. Aa, düşüyordum az kalsın. <gasps> Düştüm. Olmadı. Neyse hop. Ah, gene düştüm. Ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Kontrol sağlayamam oğlum. Evet tuttum. Evet yine tutundum. Evet yine tutundum. Sona gelmek üzereyim. Aa, düştüm ya. Of. Bak gene düştüm. Deli oluyorum ha. Ah, çarptı bana. Ne güzel ayakta kaldım. Ah. Nazar değdirdim kendime ya. Şöyle ilerleyelim. Aa, Şöyle zıplayalım. Hop, tuttum orayı. Aa, hayata tutunuyorum, tutundum. Toplar çarpıyor, eziyor beni. Evet, yine ilerledim yine. Aa, tutundum. Bak bak ne yapıyor siyahlıya. Oh be, kazandık. Hayattayız şu an. Buraya sıkışmış. Ne yapıyor bu siyahlı? Aa, arkadaşlar siyahlı geçmesini engelliyor. Ne kadar kötüsünüz. Ne kadar kötüsünüz. Böyle yapmayın arkadaşlar kesinlikle. Aa, bak bak ne yapıyor. Bak bak bak. Aa, şerefsiz Tosbik. Geçti kendisi de. Bak zaman daralıyor. Üzüldüm diğerlerine arkadaşlar şu an. O siyahlı yüzüne bir sürü kişi geçemedi. Böyle yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza saygılı olun. Düzgün ilerleyin bence. Düşen çok fazla. Bakalım kimler geçebilecek. Son 27 saniye. 26, 25, 24, 23. Evet. Kaptan ilerliyor gibi. Evet. Geldi, geçti. Bu da geldi. Aa, gitti. 22 kişi. Son 5, 4, 3, 2. Ah be. Son anda elendiler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bizler yola devam ki. Oo, bayağı kişi elenmiş. Evet. Bakalım kazanabilecek miyiz? Magnet Mayhem. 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 Ne diyor? Kal diyor. Slime'lara düşme diyor. Magnet diyor, onu çekiyor diyor. Platformları yukarı doğru çekiyormuş arkadaşlar. Yukarıdaki helikopterimsi şeyler. Bizim ayağımızın altındaki platformları yukarı doğru çekiyormuş. Biz de oradan slime'lara düşüyormuşuz. Biz dengede kalmaya çalışacakmışız bu yüzden. Bakalım nasıl bir taktik uygulayacağız. Bence burada sabit kalmak en doğru, en mantıklı karar diye düşünüyorum. Şöyle sabit kalsak. Kırılıyor mu acaba bu platform? Kırılmıyordur herhalde ya. Herkes koşuşturuyor baksanıza. Koşmayın yavrucuğum, koşmayın. Öleceksiniz sonra bak. Bak şeyler, helikopterler harekete geçti. Biz şöyle orta platforma doğru ilerlersek, şu şeylerin üstüne doğru şurada durursak ne olur?
Aa, birinci olduk arkadaşlar. Tamam. Çözdük biz bu işi. Ve finalde de birinci olacağız. İnanıyorum. Bakalım yeni oyunumuz nedir? Yeni oyunumuz tavuk. Tavukla ne yapacağız? Balonları vurun diyor. Bubblegum. Cauldron. Allah Allah. Bakalım bunu nasıl bitireceğiz arkadaşlar? Evet. Bu final turu galiba. Evet, final turu bu. Tuttum Q'yla. Hop. Vur. Vurdum. Olmadı. Tekrardan. Çekil be top. Vurdum. Aa, beni attı. Neyse, tuttum. Bak bu siyahlı bize oynuyor. Bak bak bak, bu siyahlıya gıcık oldum şu an. Al sana. Ya çekilsene top. Şöyle yapalım. Kimse de yapamadı şu an. Çok mutluyum. Şu topa vurabilir. Aa, düştüm. Şimdi şuradan aldım. Vurdum. Ah. Bunu aldım. Vuramıyorum ya. Bir durun arkadaşlar. Aa, şu siyahlı bize hedef alıyor. Ya bak işte. Son anda tutundum arkadaşlar. Tuttum. Hadi top düşsün, top düşsün. Vurdum. Yok. Hadi buna vurayım. Olmadı. Ay kafayı yiyeceğim. Ah. Tuttuk. Düştüm. Evet, tuttum. Siyahlı vuracaktı bana. Kaçtım oradan. Tuttum. Vurdum topa. Yok. Arkadaşlar şu an kimse tamamlayamadı. Vurdum. Aa. Ne olacak peki bu top? Tuttum. Vurdum. Ah, beni atıyordu az kalsın. Ah ya bir dur. Tuttum. Ya bir aa. Bana vuruyor. Arkadaşlar bana vuruyor. Kafayı yiyeceğim ya. Gel de gel de delirme. Yavrucuğum yapmayın böyle şeyler. Minik kuzularım. Tuttum, vurdum. Aa. Ama haksızlık ya. Hep beni böyle dövüyorlar. Aa, bir şey kazan, bir puan kazan. Nasıl oldu?
Tuttum, vurdum. Aa, anladım arkadaşlar. Ortadaki alana göndermemiz gerekiyor topu. Ben niye bu kadar saçma salak bir insan oldum ya? Mantıklı düşünsene ya. Vur. Ya niye o tarafa gidiyorsun? Tut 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 tut. Ah. Hadi vur. Ortaya git. Hadi ortaya git. <gasps> 14 saniye kaldı arkadaşlar. Ama kimse tamamlayamadı şu an. Şu ana kadar. 3 tane ben yaptım. Acaba beni birinci yapar mı? 3 tane yaptım diye beni birinci yapsın. Beni birinci yap. Beni birinci yap. Beni birinci yap. Birinci ben olayım. Birinci ben olayım. Aa, aa, elendik ya. Tüh. Kim birinci acaba? Aa, arkadaşlar hepimiz birinci olduk ya. Tamam. Çözdüm oyunu. Evet videolar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepimiz birinci olduk. Dostluk kazandı. Sizler için hep beraber birinci olmayı seçtik. Umarım videomu beğenip yorum yapmayı unutmazsınız. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.